Merhaba arkadaşlar, Hafizenin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelimizi öreceğiz. Bu modelimiz çok güzel görünüyor. Tam bir mevsimlik yelek örneği. Çok beğendim gördüğüm zaman. Yabancı bir kanalda gördüm ben bu modeli ve sizlerle hemen paylaşmak istedim. Çok hoş duruyor yani e, ve kolay da, herkes yapabilir. Sadece zincir ve trabzanla yapılan bir model. İsterseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu modelimizi ben bu şekilde çıkarttım. Normal Nako'nun normal yünüyle. Onda bile harika durdu. Şimdi yapacağımız ise gene Nako'nun simli ipinden yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben trabzanımı yaptım. Şu kadar çıkarttım. Sizlerle beraber hemen modelimize başlayacağız. Modelimiz çok kolay ve çok güzel bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım arkadaşlar. Şöyle üç dört zincir çektim. Tersini çeviriyorum arkadaşlar. Hani yeleğin şu ön kısmını yapalım ilk önce. Hem e, yeleği, yelek yapmış olalım hem de modelimizi öğrenmiş olalım. Şöyle ilk trabzanı bırakıyorum. İkinci trabzandan üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç. Şöyle bir netleştirelim. Evet. Netleşmedi. Şöyle dört, beş ve altı. altı tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk şurayı yapacağız hemen. yedi tane zincir çekeceğiz. Evet. Bu şekilde altı trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş trabzan bırakıyoruz. altıncı trabzanımıza ipimizi, tığımızı alıyoruz. Şöyle sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş trabzan bırakıp altıncı trabzanımıza şu şekilde bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. bir, iki tane bırakıp üçüncü trabzanımızın tepesine batıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi gene aynı şekil bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. bir, iki, üç, dört, beş tane bıraktık. altıncı trabzanımızın tepesine batıyoruz. Şu şekilde üçlü trabzan olarak çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Üçlü trabzanı da bir daha göstereyim size. iki tane bırakıyoruz. Üçüncüye şu şekilde aldık. Bir tanesini çektik arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir çektik. Üçlü trabzan buna deniyor. Yani üçte çıkmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bırakıp altıncıya batıyoruz. üç zincir çekiyoruz arada. Tığımıza ipimizi gene alıyoruz. iki tane bırakıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya trabzanımızı yaptık. üç zincir gene arada. Gerçekten hemen yapıp giyinebilirsiniz. Yani çok basit ve kolay bir model. Evet, saymadım altını. Bakalım burada denk gelecek mi modelimiz? yedi zincir çekiyorum. Direkt hemen şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Evet, denk geldi. Şuraya batıyorum. Burası yeleğimizin ekleyeceğimiz yeri olsun, kenarı olsun, öyle düşünelim. iki, şöyle boşluğa da batalım. üç. üç trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bu kenarlarını biraz daha bol yapın arkadaşlar. Çünkü modelimiz yuvarlak gittiği için biraz daha hızlı ürüyor. Kenarlarını daha bol yaparsak daha da güzel durur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki. İkinci sıramızda geçtik. Şöyle bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi alıyoruz. Tam bu yedi zincirin ortasına batacağız. Yani üç bu tarafta, üç bu tarafta bırakıyoruz. Tam ortasına batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Şöyle dördüncüye batıyoruz. Güzel batmam gerekiyor. Hı. Trabzanımızı yapıyoruz. Ve üç zincir daha çekiyoruz. iki, üç. Gene aynı yere batıyoruz. Şu şekilde bir üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu ikinci sıramızı yapıyoruz. üç zincir daha çekiyoruz. Bu ilk trabzanımıza batıyoruz hemen. Şu şekilde trabzanımızı yaptık. Bu arada zincir çekmeden hemen diğer trabzanımıza batıyoruz.
Şu şekilde üçgen olmuş oluyor. Yani bir üçgenimiz yukarıya bakıyor, bir üçgenimiz aşağıya bakıyor. Gene aynı üç zincir çekiyoruz. yedi zincir çekmiştik. Tam ortasına batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde üç zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Çok basit ve gösterişli bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen trabzanımıza battık. Zincir çekmeden burada diğer üçgenimizi yapmış olduk. bir, iki ve üç zincir çektik. Bu ipe daha çok yakışacak galiba. Evet, ince iple daha da güzel olacak. Dileyen kalın iple de yapabilir. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. Model her ipte güzel duruyor bence. bir, iki ve üç. Şu şekilde hiç zincir çekmeden direkt diğer e, trabzanın tepesine batıyoruz. bir, iki ve üç. yedi zincirimizin tam ortasına batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz hemen çıkmaya başladı zaten. İlk trabzanımıza tığımızı, ipimizi aldık zincirsiz. Diğer trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki ve üç zincir çektik. yedi zincirimizin tam ortasına battık. Trabzanımızı yapıyoruz. üç zincir çekip aynı yere batıyoruz. Üçgenimizi yaptık. üç zincir çekip hemen ön kısmımızı, trabzanlarını hızlı bir şekilde yapalım. Buraya altı trabzan yapmıştık. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir de zincirin boşluğuna batalım. Zincirle beraber yedi oluyor. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Tığımızı ipimizi alıp ilkine değil ikincisine batıyoruz ki yeleğimizin ön kısmı dümdüz çıksın. Trabzanlarımıza devam ediyoruz. Gene iki, üç, dört, beş ve sonuncusu altı. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Bakın, ilk trabzanımızın tepesine battık. Yine üç zincir çekiyoruz.
Trabzanımıza batıyoruz. İkinci trabzanımıza. Şimdi bu arada yedi zincir çekeceğiz gene. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Bu üçgenimizi bırakıyoruz arada. Direkt diğer üçgenimize, yani yukarıya bakan üçgenimize ilk trabzanına batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. üç zincir çekiyoruz. Diğer trabzanımıza batıyoruz. yedi zincir çekeceğiz gene. İpimizi alıyoruz. Bu üçgeni, ilk üçgeni aşağı doğru bakan üçgeni bırakıyoruz. Diğer üçgenimizin ilk trabzanına batıyoruz. İşte üç zincir çekiyoruz. Şöyle diğer trabzanımıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpim gelmiyor. Sıkıştı galiba. Tığımıza ipimizi alıyoruz. İlk üçgeni bırakıp ikinci üçgene ilk trabzanına batıyoruz. Arada bir, iki ve üç zincir çekip diğer trabzanımıza batıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilk trabzana bu üçgeni bırakıp diğer trabzana batıyoruz. Burada altıgen oluşacak arkadaşlar. Diğer trabzana battık. bir, iki ve üç zincir çektik. Kenarımızı örüyoruz. Burayı biraz daha bol örersek, dileyen iki tane tığına dolayıp yapabilir bu kenarları, kenar işlemlerini. Daha da güzel durur. dört zincir çektim, geri döndüm. Bakın ne kadar güzel duruyor. Bu ipe gerçekten daha da yakışacak. Tığıma ipimi aldım. İlk trabzan değil, ikinci trabzana batıyorum. Bu şekilde yaptım. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki ve üç zincir çektik. İlk trabzana battık. Tığımıza ipimizi aldık. Burada üçgen yapıyoruz. Yani zincir çekmiyoruz arada. Bu şekilde. Şimdi bir, iki ve üç zincir çektik. yedi zincirimizin tam ortasına battık. Ve trabzanımızı yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Hemen trabzanımıza batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Burada zincir çekmiyoruz.
bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Burada hemen tam ortasına batıyoruz zincirlerimizin. bir, iki ve üç, aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki ve üç. Bu modelimiz çok güzel. Yani örgüyü bilen her arkadaşımız yapar. Hatta yeni başlayan arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Çok basit bir model ve çok gösterişli bir model. Evet. Bakın hemen orta bölümüne batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tam çeyizlik bir model. Bu arada bakın bir daha tekrar göstereyim şöyle. Ne kadar güzel oldu. İlk dairelerimiz oldu. Bir iki sıra daha ördüm mü zaten hemen anlarsınız. Şöyle devam ediyoruz trabzanlarımıza. üç, dört, beş, altı trabzan, yedinciyi zincir başına. Zincirle beraber yedi trabzan gibi duruyor arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört zincir çektik. Çeviriyoruz. İlk değil ikinci trabzanımıza batıyoruz. Anlayamadığınız bir yer olursa eğer yorumlarınızda belirtin arkadaşlar. Yardımcı olurum. Hemen geri dönüş yaparım. Evet. İşte ilk halkamız olmuş oldu. Şimdi gene aynı şekilde burada yedi zincir, yani şu yarım halkayı yapacağız. yedi zincir çekip ilk başladığımız yere geri dönmüş olduk. Bir modelimiz çıkmış oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektik. Bu değil. Bu üçgenimizin ilk trabzanına batıyoruz. üç zincir çekiyoruz. İkinci trabzana batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyoruz. Burası değil, buraya batıyoruz.
üç zincir çekiyoruz. İkinci trabzanımıza batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığım takıldı arkadaşlar. yedi zincir çektik. İlk değil, ikinci üçgenimizin ilk trabzanına battık. bir, iki, üç zincir çektik. İkinci trabzanın tepesine battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki ve üç. O kadar güzel modeller var ki sizlerle paylaşmak istediğim bayağıdır video çekemiyorum. Bahçe işlerine gidiyorum arkadaşlar. Ama bundan sonra bahçe işleri bitmek üzere. Bitti daha doğrusu. Sizlere bütün biriktirdiğim modelleri videosunu çekip yavaş yavaş paylaşacağım. yedi. Evet. Modelimiz bu kadar. <clears throat> Ay pardon, kusura bakmayın. İşte modelimiz bu kadar arkadaşlar. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, ince iple daha da güzel durdu. Bu da kalın iple, biraz daha kalın iple. Kalın iple de çok güzel durdu. Evet, umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.